LGS Matematik'te başarıya giden yolunuzdaki rehberiniz için MUBA Yayınları'nın Pusula Matematik kitabıyla sizlerle beraberim. Aslında bir konunun tam olarak görselle zenginleştirilmiş halde sorulduğu sorusunu bir de sizin için tam olarak size öğretecek şekilde birebir anlattığı kısmın kitabı. Yani ne demek istiyorum? Hoca anlatırken çok güzel anlıyorum ama kendim yapmak istediğimde başaramıyorum diyenler için önce bir pusula sorusuyla size önemli olan noktasını anlatıp arkasından bunun birebir sorusuyla beraber bir de kendin yap dediği kısmı sana sunuyor. Hemen arkasından da bir de bu soruyu olması gerektiği gibi beceri temelli soru halinde de seni sınıyor. Yani her bir konu için seni soru kalıplarını öğreten bir arayışın varsa matematikle ilgili soru kalıplarında biraz daha görsel, biraz daha beceri temelli bir sana rehber olabilecek bir kaynak arayışın varsa mutlaka Pusula Matematiği öneriyorum.